Cebimde para yok.
Bu ülkenin bir genci olarak.
Evet.
Abi bir dakika, lafını vallahi kesiyorum kardeşim. Bu ne? Şu an ne bu? Bu ne?
Giysi.
Yo yo şu an bu ne?
El diyor.
El.
Tamam el bu ne?
Bu ne?
Ne bu ayak değil mi?
Evet.
Her yerde de mağaza var.
Evet.
Abi eleman armıyor, ar- arıyor musunuz diyerek gidip iş bulup asgari ücretle geçindirebilirsin. Kendini de aileni de.
Doğru.
Yani gelip burada cebini gösterip de benim param yok deyip de Türkiye'ye gelip burada düşürmeye çalışırken oy vaktinde de Tayyip'e oy vermek için ben vereceğim ben vereceğim sıra bekleyerek terleyerek meleyerek sıra bekliyorsun. Yani bunu senin için değil, ben herkes için konuşuyorum burada, genel konuşuyorum. Millet geliyor burada ülkeye diyor ki siz diyorsunuz ekonomiyi affedersin bilmem ne yaptınız diyor. Yok diyor her şeye zam geldi, harcama yapamıyoruz.
İyi mi ekonomi?
Ekonomi çok iyi, ben memnunum, elim ayağım tutuyor, çalışıyorum, ekmeğimdeyim. Benim paraya ihtiyacım yok Allah'a şükür. Paraya ihtiyacı olanlar düşünsün. Paraya şu an burada kimsenin paraya ihtiyacı olmaması lazım. Yani şu an herkesin parası olması lazım. Niye çalışsınlar? Ha okullarım var, ailelerimi geçindiremiyorlar.
Saçını bir kaldırsana. Yok, gerçeği göremiyorsun diye dedim.
Baltimore, İzmir, York.